Dördüncü sorumuzda yanda bir timbala ait fotoğraf görülmektedir diyor. Bu timbalanın üst yüzeyinin çapı 80 santimetre ise yüzey alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar burada çapı verilmiş. O yüzden yarıçapımız R dersek 40 santimetredir. Şimdi buradan yüzey alanı kaç santimetre karedir diyor. Timbalanın yüzey alanını bulurken öncelikle yarım kürenin yüzey alanını düşünmemiz lazım. Yarım kürenin yüzey alanı ya da kürenin alanı 4 pi r kare. Yarım olduğu için bölü 2 diyoruz. Artı bir de dairenin alanı var. Dairenin alanı da pi r karedir. Şimdi burada verilen değerleri yerine yazarsak eğer 4 ve 2 sadeleşti. 2, 2 çarpı pi 3 çarpı yarıçapımız 40 ve r kare olduğu için 40'ın karesi pi 3 çarpı 40'ın karesi. Şimdi bu işlemi yaptığımızda arkadaşlar cevabımız 144.000 olarak bulunur. Cevap D seçeneği.